Herkese merhaba. Özlemin Tarif Defterinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elmalı kurabiye tarifi vereceğim. Bu tarifim defterimin ilk tariflerinden biri ve herkes tarafından çok beğenilen bir tarif. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Umarım sizler de beğenirsiniz. üç dört adet rendelenmiş elmamız var. bir çay bardağı kadar toz şeker ve damak zevkinize göre tarçın ekleyelim. Ben bir bir buçuk yemek kaşığı kadar tarçın ekliyorum. Kısık ateşte, biraz oda ısısına getirseydik elmaları daha iyi olurdu. Kısık ateşte elmalar çözülene kadar pişireceğiz. İsterseniz normal, bu derin dondurucuda benim vardı. Siz kendiniz normal üç dört adet orta boy elmayı rendeleyip de yapabilirsiniz. Ben değerlendirmek istediğim için derin dondurucudaki elmaları kullanmak istedim. Şimdi elmalarımız pişti, şekeri eridi ve tarçınla birlikte lezzetli bir hale geldi. Bunu şimdi bir kenara alacağız ve soğumaya bırakacağız. İç harcımız hazır. Şimdi hamurunu yoğurmaya başlayalım. yüz yirmi beş gram kadar katı yağım var. Oda ısısına getirdim. Bir paket karbonatım var. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir çay bardağı yoğurdumuz var ve aldığı kadar un kullanacağız. Her zamanki gibi ilk önce sıvı malzemelerimizi kabımızın içerisine alıyorum. Sıvı yağımı ve yoğurdumu aldım. yüz yirmi beş gram kadar katı yağımı da ekleyeceğim. Bir paket karbonatımı ekledim. İlk önce bu malzemeleri bir karıştıracağım. Elimle şöyle malzemeler birbirine geçene kadar bir iki dakika karıştıracağım. Ve yavaş yavaş ununu eklemeye başlayacağım. Çok sert olmayacak şekilde yumuşak bir hamur yoğuracağız. Ele yapışmayan bir hamur olacak. Azar azar hamurumuz kıvam alana kadar hamurumuza un ekleyeceğiz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettik.
Şimdi kurabiyelerimizi yapım aşamasına geçeceğiz. Bu hamurumuzu ince uzun şerit haline getirip sekiz eşit parçaya böldüm. Annemin yaptığı tarifte dört eşit parçaya bölüp dört çarpı dört on altı tane kurabiye elde ediyordu. Ben gelen misafirlerime daha fazla ikram edebilmek ve daha küçük porsiyonlar olsun diye bunu otuz iki yani sekiz eşit parçaya bölüp hamurumuzu dört çarpı sekiz otuz iki tane kurabiye elde ettim. Hem daha küçük porsiyonlar oluyor, herkes tatmış oluyor. Daha da pratik oluyor. Görüntüsü de çok güzel oluyor o şekilde. Ama kendinize yaptığınız zaman daha iri şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi sekiz tane eşit büyüklükte hamur bezelerimi ayırdım. İç harcımız da soğudu. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Un serptiğimiz tezgahımızın üzerinde bir tabak büyüklüğünde hamurumuzu açıyoruz. Kenarlarının düzgün olması şart değil. Katladığımız zaman zaten o şekil alacak. İnce bir hamur elde ediyoruz. Bu elde etmiş olduğumuz hamuru dört eşit parçaya kesiyoruz. Ve uç kısımlarına eşit miktarlarda elmalı harcımızdan yerleştiriyoruz. İlk önce kenar uçlarını üst üste gelecek şekilde kapatıp rulo gibi sarıyoruz. Ve bu şekilde görüntü elde etmiş oluyoruz. Bütün kurabiye hamurlarımızı bu şekilde saracağız. Yırtılma, kenarlarındaki düzensizliklerin hiçbir önemi yok. Zaten sardığımız zaman görüntüsü bu şekilde düzgün olacak. İlk önce karşılıklı uçlarını birbirine getirecek şekilde, sonra rulo yapacak şekilde bütün kurabiyelerimizi sarıyoruz. Böyle küçük küçük kurabiyeler oluyor. İstiyorsanız dediğim gibi daha büyük de yapabilirsiniz.
Bütün kurabiyelerimizi hazırladık. Önceden fırınımızı açmıştık. yüz seksen derecede alt üst ayarda orta rafta kurabiyelerimiz pişene kadar yaklaşık yarım saat kadar sürüyor ama yine de kontrollü olursanız iyi olur. Kurabiyelerimiz pişti. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpip servis edebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli bir tarif oluyor. Umarım sizler de bu tarifimi denersiniz, beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.